Eşkenar üçgen sorusuyla dik üçgeni bir arada sormuşlar. Buradaki açının 60 derece olduğunu biliyoruz. Şuradan bir dikmeye indirdik. 90'ı gören 2A ise 30'u gören A olacak. 60'ı gören A kök 3 olacak. Bu kenar 4 artı 2A ise bu kenar da 4 artı 2A olmalı. Şu uzunluklar birbirine eşit. Eşkenar üçgen. Buraya o zaman A artı 4 birim kalacak. Şu dikten dik gelmiş Öklid'i kullanırsak yani h kare eşittir P çarpı K hangi üçgende? DEC üçgeninde. Bunu kullanalım. H kare bu durumda A kök 3'ün karesi olacak. Kime eşit olacak? 2 artı A çarpı A artı 4 uzunluğu. Burayı düzenleyelim. 3A kare eşittir A kare artı 8 artı 6A. 2A kare eksi 6A eksi 8 eşittir 0. 2'ye böldük. A kare eksi 3A eksi 4 eşittir 0. Bu A eksi 4'e A artı 1 diye çarpanlarına ayrılır. A da buradan 4 birim gelir. Bizden BC uzunluğunu istiyor. Şuradaki uzunluğu istiyor. Yani 2A artı 4'ü istiyor. A yerine 4 yazınca 8 artı 4'ten de 12 birim bulmuş oluruz.